Hər kəsə salam dostlar. Bu günləri sizlən drop shot nasıl atılır onu öyrədəcəm. Həmen videomuza keçəcəyəm. Əvvəlcəliklə videomuzu like atıb abunə olmağı unutmayın. Bir də yorumları gözəl büznə yazsa çox sevinərəm. Həmen videoya keçirəm. Göylə çeşid evet, dostlar Play Store-ə gedirik. Arama yerinə auto kicker yazırıq. Baxın dostlar bu proqramı endirdik. İndi sizə görüm əgər videonun altına linkini qoya bilsəm linkdə qoyaram. bu programı indirdi, indi bu programı açdı Dostlar, programı açıdan da size erişilebilmek istiyor Onca da tamamı basırır. Girir ayarları, ayarlarda Burada dostlar Şu altta yüklü yazır, yüklü uygulamalar Altta kilitler kapalıdır Bunu her girdiğinizde açdı ya da açırsınız, izin verirsiniz Sonra bir, bir altın verirsiniz Altta ki ikincisini de isteyebilirsiniz Birincisi normal de ekran için acıları İçintisi de drop shot ben şey edirəm artıq ikincisini indi oyuna girdik oyunda siz ayarlarını göstereceğim hemen oyuna geçecek <laughs> arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun açılıyor şimdi açılsın eğitim sahasında yoksa size göstereceğim normal oyunda da deneyebilirsiniz ama ben eğitim sahasında göstereceğim indi Bak bu artık şuna bir tane bastı, sır bir de bastırır. İki tane artık şu olur bakın. İndi Asılsın. Aha dostlar oyun açıldı. Oyun açıldıktan sonra dostlar. Dostlar bunun birini Haydi Yatmağa koyuruq. İkincisində bir dəqiqə. Ha. İndi normal siz bunu belə dana edəcəksiniz, olmayacaq, yatacaq, duracaq. İndi baxın, şu bir varı birin üstüne getirirsiniz, birin üstüne basırsınız. Bakın. Bastığınızda burada burada saniye var. Saniyene ben bir eliyim. Diyecek max 40 elini ama ben yine bir eliyim. Yani değiştiririm de. Şöyle bir. İkisini de bir eliyorsunuz ve bunun üstüne koyursunuz. Bunun da ayarlara girirsiniz. Burda döngü ilə çalışdır. Döngünü 2 edək. Dırdırın da baxın. Şöyle pənnəmə edək. Biraz avasra olmur dostlar, yəni diqqətli olmalısınız. Dır dırmın qələbəni səfirlərini səf edə bilərmi? Baxaq. Ah, böylə. Biri nə tutulmağı qoyursuz, iki yatmağı qoyursuz. Hop! Eləndir. Dostlar bax, arasında da tam telefon 30 FPS olduğundan donma olur. Sizinki yaxşıdsa, yəni sizdə donmayacaq da o iş var. Məndə baxsan donur. Bir de, dostlar, ki, abi, yeşil, də dostlar, deyirsiz ki, bu cardı keçə görüşürəm. Mən indi bununla nə tə edəcəm? Basırsınız buna, kənarda boş düymə olaraq durur. Məsələn, tam drop shot elədiyinizdə bunu basırsınız və vurursunuz. Baxım bir eləyim. Şöyle Adam Bir de eleyim Hoppa <laughs> Çok yaşa şaşır ağa dostlar O dirisi değil diye emulatörden oynuyorsan Ediyorsan Alın emulatörden oynuyorum bakın Dur <laughs> olduğum yerdə eləmir qalva. Tam. Qaça qaça basıb bir dəfə düyəna basırsınız eləyir. Çox kolaydır. Hər kəs eləyə bilər. İndi dostlar video bu qədərdir. Baxın gördünüz kimi çox kolay elənir. Odur. Optics. İndi də dostlar göz atmaq necə göz atılır? Zətdəsəniz də onları da göstərə bilərəm. Neyse daha şöyle Vurduk Bunu da yeni öğrenmişim ama bir an yani göz atmağı zaten onları da gösterebilirim dostlar Videonu beğendiyseniz like atdıysanız video bu kadar iyiydi Şuna bir tane de drop shot atım <laughs> Bu videoda bir like patlaması görerek dostlar bu videoya bir tane 100 beğenme gelse geçiyorlar dostlar Size göre bir tane geçen videolar seçerim Diye şey uyuduk drop shot ediyim drop shot hali yerinde cihaz atabildim esnada atmadı yere yatmadı emeği <laughs> <Amef> bozsun <laughs> tabi efendim şurdan bak bir daha video var diye ver video kadar dostlar bu kadar idi abone olun, like atın, herşeyi çok teşekkür ederim